Herkese merhaba. Bir airdrop videosuyla daha sizlerle birlikteyiz. Bugünkü airdrop'umuz EpicHero isimli airdrop'a katılım sağlayacağız. Bunu anlatacağız. Bu sayfaya gelmek için CoinMarketCap adresinde ücretsiz airdrop kısmına tıklıyoruz, bu takvimlerin içindeki kısımda. Bu sayfa açılıyor. Sonra da devam eden airdropları burada listeleyebiliyorsunuz. Burada gelecek olanlar var yakın zamanda. Bunda da bitmiş airdroplar var. Biz şimdi EpicHero 3D NFT, yani kısaca EpicHero olan token'ın airdrop'una katılacağız. Bu arada 8,5 saati kaldı. Biraz acele etmeniz gerekiyor katılım sağlamak için. Şimdi nasıl katılım sağlanır bölüm var. Bir de burada airdrop'a katılım var. Şimdi buraya tıklayalım. Bunu bir tane uygulamaya bağlamışlar. Gleam.io diye. Şimdi buradaki şeyi ben yaptığım için tik olarak gösteriyor. Diğerlerini yapmadım. Burada tıkladığınızda sizin Gleam.io'ya giriş yapmanızı isteyecek. Buraya giriş yaparsınız. Kanalınızı bağlarsınız. Daha sonra da bu EpicHero NFT'si ile ilgili bir fiyat tahmini yapmanızı istiyor. Ondan sonra zaten sizi CoinMarketCap sayfasına yönlendiriyor. Estimate, şurada Price Estimate kısmını kendisi yönlendirecek. Siz kendiniz gitmenize gerek yok. Oradan yönlendirecek ve bir tahmin gireceksiniz ve şu 31.10 olan için istiyor. 31 Ekim olana bir fiyat girmenizi istiyor. Bakın gördüğünüz gibi burada sizin tahmininiz yer alacak. Bunu yapmanızı istiyor. Hallettiniz. İki tane retweet yapmanızı istiyor. Tıklayıp retweet'e götürüyor sizleri zaten. Şöyle tıklayalım. Şurada mesela gösteriyor. Direkt bağladıysanız buradan retweet olarak da çıkıyor zaten. Bunları yapıyorsunuz. Bunu yapıyorsunuz. Artı bir katılım. 5 tane yol diyor işte katılmak için. 40 bin dolarlık EpicHero token'ı dağıtılacak. Arkadaşlarınıza önerin diyor. Burada bir link çıkıyor size özel. Bunu arkadaşlarınıza öneriyorsunuz. İşte daha çok kazanma şansı elde ediyorsunuz. Daha sonra airdrop'a katılım sağlayın diyor. Bu zaten bu siteden yapacağımız şey. Şöyle tekrardan eski sayfaya dönelim. Airdrop'a katıl diyor. Watchlist'inize ekleyin diyor. Yani izleme listenize. Şu an ben arkada giriş yaptığım için şurada yıldızladı ve izleme listesine ekledim. CoinMarketCap'ini tıklayıp Twitter'ını takip edeceksiniz. Buradakini takip edeceksiniz Epic Hero'nun. Facebook hesabını takip edeceksiniz. YouTube kanal takibi yapmanızı istiyor. CoinMarketCap yine demiş. Bu muhtemelen Epic Hero'nun YouTube'u. Tıklayıp katılabilirsiniz. Eğer açılmıyorsa zaten hiç uğraşmanıza gerek yok. Hatalı girmiş olabilirler çünkü @YouTube diye girmişler buraya. CoinMarketCap anonslar Telegram kanalına katılacaksınız. Epic Hero'nun Telegram'ına. Epic Hero IO Channel diye bir Telegram'ları varmış. Onlara da katılacaksınız. Tıklayıp linkleri mevcut. Daha sonra bu gönderiyi retweet edin diyor. Bundan tıklayıp retweet edeceğiniz sayfayı açabilirsiniz. Retweet etmenizi istiyor.
Daha sonra Binance Smart Chain Wallet adresinizi yazmanızı istiyor. Şuraya mesela Binance Chain eğer oluşturduysanız, oluşturmadıysanız videolar vardır illaki kaynaklar burada. Şurada Binance Smart Chain ağı yazıyorsa şuradaki adresi kopyalıyorsunuz, buraya yapıştırıyorsunuz. Bu sizin Binance Smart Chain yatırım adresi. Size buna göre gönderecekler tokenları. Twitter kullanıcı adınız zaten @ yazıyorsunuz. Kullanıcı adınız neyse onu yazıyorsunuz. Facebook handle, profil sayfanızı açtığınızda facebook.com/'tan sonraki karışık kodlar olabilir. Özel olarak belirlediğiniz bir rumuz olabilir. Bunu yazıyorsunuz. Şimdi YouTube handle dediği şey birçok kafa karıştırıcı geliyor olabilir ve bunlarla ilgili sorular da geliyor. Şöyle YouTube handle diyelim ki şöyle tıkladığımızda YouTube channel name vs şu yanlış adres oldu, pardon. Şurada Google'ın direkt verdiği yer var. Advanced Account Settings diye bir alana gidiyor. Eğer giriş yaptıysanız bakın şurada kullanıcı kimliği yazıyor. Bunu kopyalayın. Buradaki kısma yapıştırın. Siz artık hangi hesaptan işlem yapıyorsanız bu sizin kullanıcı kimliğiniz. Sayfa kapandı. Tekrar açalım. Telegram kullanıcı adı yine at şeklinde kullanıcı adı belirlemeniz gerekiyor. Onu vermeniz gerekiyor. Yanlış hatırlamıyorsam ilk kayıt sonrası giriş yapıldığında kullanıcı adı olmayabiliyor. Sonradan yapabiliyorsunuz. Yine at şeklinde atıyorum işte @coinmarketcap normal orijinal Telegram adıysa bunu yapacaksınız. Retweet edilen gönderinin linki. Siz mesela bunu retweet ettiniz. Sizin artık bu retweet ettiğiniz şeyin bir adresi var. Şöyle mesela işte biz Pandrop protokolü burada airdrop'un linkini vermişiz. Bakın tıkladığımda şuradaki adres değişiyor. Bunu alıyorsunuz retweet ettiğiniz şeyi. Bu arada alıntılayarak retweet edin. Diğer türlü çünkü adres çıkmayabilir. Böyle bir status kısmı oluşmayabilir. Bunu alıyorsunuz. Buraya yapıştırıyorsunuz. Ama tabii bunu alıntılayarak o dedikleri retweet şunun kısmını yapmanız lazım. Hatta tekrardan şöyle göstereyim, kafa karışıklığı olmasın. Bunu alıntılayarak retweet edersiniz, paylaşırsınız. Onun linkini tıklarsınız tweet'in üstünüze. O status kısmını alır, buraya yapıştırırsınız. Bunların hepsini aktif hale getiriyorsunuz. Airdrop'a katıl diyorsunuz ve airdrop katılımınız gerçekleşmiş oluyor. Şanslı kişilerden biriyseniz daha sonra zaten sizin Binance Smart Chain ağınıza bu gelecektir. Bunu nasıl ekleyebiliyorsunuz? Binance Smart Chain'den şu adresi kopyaladınız. Binance Smart Chain cüzdanını açtınız. Şuradaki artıya tıkladınız. Özel varlık dediniz. Sözleşme adresine yapıştırdınız. Şöyle epichero 3D NFT dedi. Add Asset dediniz. Şurada bakalım. Bakın buraya geldi. Burada zaten sıfırdan bir yüksek rakam çıkmaya başlarsa artık kaç adet vereceklerse sanırım 9.53'e kadar verecekler gözüküyor. Burada rakam geliyorsa şanslı kişilerden biriysiniz anlamına gelir ve kazanmışsınızdır demektir. Bizleri izlediğiniz için teşekkür ederiz. Hoşçakalın.